Geçen gün elektrikli süpürgemi sattım. Zaten tek yaptığı şey toz çekmekti. Tamam, tamam. Hadi size bir bilgi vereyim. Ortalama bir ev yılda yaklaşık 18 kilogram toz toplar. Hayır, bu pek hoş bir şey değil. Bu 2 dachshund ya da 4 kedinin ağırlığına eşit. <laughs> Tamam, bu kadar kıyaslama yeter. Tozlarla ilgili en yaygın efsanelerden bir tanesi tamamen ölü deri hücrelerinden oluştuklarıdır. Hepimiz rüzgarda savrulan tozlar gibiyiz, demiş şair. Bu satırlar her ne kadar üzücü olsa da tozun karmaşık yapısını anlatmak için yeterli değildir. Evinizdeki tozun üçte ikisini dışarıdan getirirsiniz. Bu tozlar ayakkabınıza yapışan çamur, toprak ve küften gelir. Polenler, sporlar, insan yapımı kirletici maddeler ve diğer şeylerse kıyafetlerinize, saçlarınıza, cildinize ve alışveriş çantalarınıza yapışır. Bu hepimiz aslında çok kirliyiz anlamına mı geliyor acaba? Evden hiç çıkmasanız bile temiz hava almak için pencereyi açmanız gerekir. Bunu yapınca da evinize daha fazla toz girer. Hatta pencerenizin yakınlarında ağaçlar varsa kuşların tüylerinden ve akarlardan gelen tozlar da evinize dolar. Evinizdeki tozun kalan üçte birlik kısmının kaynağı ise halınızdan ve kıyafetlerinizden dökülen havlar, evcil hayvanınız ve hatta yemeklerinizdir. Öğünlerinizi yerken oluşan kırıntılar ve lif parçacıkları toz karışımında yerini alır. Ayrıca halılarınız, kilimleriniz, perdeleriniz, güneşlikleriniz, havlularınız ve kumaş kaplı koltuklarınız da buna katkıda bulunur. Kıyafetleriniz toza dönüşen lifler döker. Çamaşır yumuşatıcı kullanıyorsanız işleri daha da kötü bir hale getirirsiniz. Çünkü bu ürünler kıyafetlerinize güzel bir koku ve yumuşaklık katan bir katmanla kaplıdır. Bu da daha fazla toz oluşmasına yol açar. Evcil hayvanınız ne zaman dışarı çıksa kürkü polen ve küf sporlarıyla kaplı bir şekilde geri döner. İçeride olduklarında da evin farklı bölgelerine salya dökerler. Tarandıkları zamansa tüm bunlar tüylerinden çıkar ve toz birikintisine karışır. Kedilerin tüyleri daha fazla toz tutar. Yani evinize kedisi olan biri gelirse beraberinde yeni bir tür toz getirir. Ayrıca kuruyan salya evcil hayvan alerjisinin en etkili kaynaklarından biridir. Ve evet, siz de toz üretirsiniz. Bu yüzdeye katkınız her ne kadar az olsa da yok denemez. Her gün aralıksız olarak deri dökersiniz. Deriniz her 4 ila 5 haftada bir yenilenir. Bir haftada dökülen ölü derinizin ağırlığı ise yaklaşık olarak bir araba anahtarı kadardır. Şansınıza bu ölü derilerin çoğu duş aldığınızda dökülür. Bazıları da çarşafınızda, yastığınızda, mobilyalarınızda ve halılarınızda kalır. Bu yerlerden herhangi birine temas ederseniz deri döküntüleri odanın içinde uzun bir yolculuğa başlar. Yeni bir yüzeye konmadıkça ya da geldikleri yere dönmedikçe de yolculuklarına devam ederler. Saçınız da toz üretiminde rol alır. Her tarayışınızda küçük saçlar daha küçük parçalara ayrılır ve toza karışır.
Bu arada kaşlarınızı ve kirpiklerinizi de unutmamak gerek tabii. Jeller, spreyler ya da diğer saç ve cilt bakım ürünlerini seviyorsanız onların da ufalandıklarında toz parçacıklarına karıştıklarını hatırlatayım. Hatta ojeler bile kuruduğunda toza karışır. Döktüğünüz tüm deriler toz akarları için gıda olur. Bunlar renksiz ve küçük canlılardır. Boyutları bir karıncanın onda birinden daha küçüktür. 8 bacakları vardır, gözleri yoktur. Fakat sahip oldukları müthiş koku alma yeteneği sayesinde nereden yemek bulacaklarını ve nereye yumurta bırakmaları gerektiğini bilirler. Hayvan derisi, evcil hayvan kepeği ve mantarla beslenirler. En sevdikleri restoransa yataklarımızdır. Çünkü burası sıcak, karanlık ve biraz da nemlidir. Yani üremeleri için ideal bir ortamdır. Bu sayede daha fazla beslenirler ve daha hızlı büyürler. Büyüdükleri zaman deri değiştirirler ve kendi derileri de ev tozlarına karışır. Öldüklerinde ise toza dönüşen kendileri olur. Onları durdurmanın başlıca yolları yatağınızı toz akarı önleyici bir örtüyle kapatmak, çarşaflarınızı her hafta yıkamak ya da dondurmaktır. Fakat bu sayede tozun kaynaklarından yalnızca bir tanesini önlemiş olursunuz. Evinizi her gün süpürseniz ve evcil hayvanınızın her hareketini göz altında tutsanız bile tozdan tamamen kurtulamazsınız. Evinizdeki toz da sizde ve evcil hayvanınızda alerji, burun akması, kaşıntı, öksürük ve hapşırığa neden olabilir. Tozların içerisinde bulunan katı cisimler ya da sıvı tanecikleri soluma yoluyla ciğerlerinize, hatta kan akışınıza karışabilir. Haliyle alerjiden daha ciddi sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Genellikle bu durum dizel motorlardan kaynaklanan endüstriyel tozlar nedeniyle yaşanır. Elektronik eşyalarla dolu bir odadaki tozsa her geçen gün artmaya devam eder. Bu nedenle kablolar zarar görür ve yuvalar tıkanır. Dolayısıyla cihazlar aşırı ısınmaya başlar ve temassızlık sorunları yaşanır. Bunların tamir maliyeti de her geçen gün artmaktadır. Dış mekan tozları olduğunu da unutmayın. Bunların kaynakları da aynı sayılır. Toprak parçaları, polenler, lastik parçaları, böcekler ve daha niceleri. Bu arada dünyanın her tarafındaki toz farklıdır. Tozun bileşenleri tıpkı parmak izlerimiz gibi benzersizdir. Tozların içerisindeki kuvars, kömür ya da yanardağ külü miktarı farklı yüzdelere sahiptir. Eğer kıyı kesiminde ya da çölde yaşıyorsanız tozun kaynağı ağırlıklı olarak kum ve rüzgarlar olacaktır. Toz çok gereksiz bir şeymiş gibi görünüyor, değil mi? O halde neden tüm gezegeni toz akarı önleyici bir örtüyle kapatmıyor, dondurmuyor ya da bu akarların kökünü kazımanın bir yolunu bulmuyoruz? Bunu yaptığımızı düşünelim ve dünyada hiç toz kalmadığını varsayalım. Balkonunuza çıkıp gün batımını izlerken bu gelişmeyi kutlamayı düşünüyorsunuz. Hem havada tek bir bulut dahi yok. Yani manzara şahane olacak, öyle değil mi?
Fakat alışık olduğumuz pembe, turuncu ve mor renklerinin karışımındaki gökyüzüne ne olmuş dersiniz? Tüm renkler solmuş gibi duruyor. Bunun sebebi atmosferdeki tozların gün doğumu ve gün batımlarını şahane yapmaya katkısının olmasıdır. Güneş ufka yaklaştığında ışınları toz parçacıklarından yansıyarak atmosfere dağılır. Tozlar mavi ile yeşil tonlarını yutar ve geriye sadece turuncu ve kızıl renkler kalır. Toz olmadan renklerin yoğunluğu da ciddi oranda azalır. Sonra televizyonu açıyorsunuz ve dikkatinizi hava durumundaki değişiklikler çekiyor. Bir zamanlar dünyanın en büyük toz kaynağı olan Sahra Çölü artık yok. Oysa zamanında buradan atmosfere milyonlarca ton toz karışırdı. Bu tozlar Atlas Okyanusu'nu aşarak Güney Amerika'ya varırdı. Hatta yolculuklarını uzaydan görmek bile mümkündü. Amazon yağmur ormanlarının tropik topraklarına kıymetli fosfor, potasyum, kalsiyum ve demir taneciklerini taşırdı. Tüm bu elementler bitkiler için çok faydalıdır. Yani toz olmadan Amazon yağmur ormanları eskisi kadar canlı olamazdı. Sahra Çölü ayrıca okyanuslara da demir taşırdı. Bu sayede algler büyürdü ve okyanus daha verimli olurdu. Tozun yokluğu toprak soğumasını, hava sıcaklıklarını ve yağmur seviyelerini de etkilerdi. Çünkü toz havaya karıştığında sıcaklığı altında hapsederek toprağın daha ılık olmasını sağlar. Su molekülleri havadaki toz parçacıklarının etrafında bulutlar meydana getirir. Bir damla yeterli ağırlığa ulaştığında yeryüzüne düşerek yağmura neden olur. Fakat toz olmadığı için eskisi gibi yağmurlar da olmazdı. Su buharı yoğunlaşamaz ya da donup sise dönüşemezdi. Londra ve San Francisco için söylenen sisli şarkılar da bu nedenle değişmek zorunda kalırdı. Ayrıca muhtemelen çok daha fazla kasırga yaşanırdı. Çünkü havadaki toz katmanı orta atmosferdeki kuru havayla birlikte çalışarak kasırga oluşumunu önler. Toz ayrıca gezegenimizdeki radyoaktif dengeyi korumaya da yardımcı olur. Güneş radyasyonunun dağıtılmasında ve soğurulmasında önemli bir rol oynar. Bunlara ek olarak bulutların optik özelliklerini değiştirir. Köpek, kedi, at ve domuz gibi memeliler ve kuşlar çılgına dönerdi. Çünkü bu canlılar derilerini, kürklerini ve tüylerini sağlıklı tutup parazitlerden arındırmak için toz banyosu yapar. Hatta bazı memeliler toz banyosu yaparak feromonları ile kokularını bırakır ve bu şekilde bölgelerini işaretlerler. Belki de toz olmasaydı dünyada hayat olmazdı. Yapılan bazı araştırmalar hayatın gezegenler arasında yolculuk yapmasını sağlayan şeyin toz olduğunu iddia ediyor. Kozmik toz, karbon, oksijen ve demir gibi hidrojenle helyumdan daha ağır olan atomlardan oluşur. Bunlar gezegenlerin ve insanların yapı taşlarıdır. Ayrıca toz olmadan yıldızlar da oluşmazdı. Kozmik toz dünyanın atmosferinde büyük bir süratle seyahat eder. Burada bazı parçacıklara çarparak muhtemelen onların başka gezegenlere ulaşmasını sağlayacak kadar fazla enerjiyle yüklenmelerini sağlar. Ayrıca bu durumun tam tersi de mümkün olabilir. Yani uzay tozu çarpışmaları yaşam formlarını bir gezegenden diğerine taşıyabilir. Sanırım artık tozdan eskisi kadar nefret etmiyorsunuzdur. Tabii tozlu masanız, tozlu lambanız ve <laughs> aman neyse.